Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ilk oyun videom Groz Mahallesi'nde. Arkadaşlar, bugün Football Rivals oynuyoruz. Kulübümüze gelmeyen arkadaşlar, eskiden ben bu kulübe gelmiştim. Sonra kendim şey olmuştum. Ya atılmıştım demedim de. Kendim çıkmıştım arkadaşlar. Ondan sonra pişman oldum, yine geldim. Şimdi çevrem çıkmış Murat. Murat Murat diye mi yazılır? Murat diye. Neyse. Arkadaşlar, eskiden bu kulübe gelmiştim çünkü Cemok demiş. Hoş geldin kardeşim. Bir dakika şuna bir şey yazıp geliyorum arkadaşlar. Aldım arkadaşlar. Bu arada kulübeye gelmeyi unutmayın arkadaşlar. FC Malatya diye. Zaten arkadaşlar gelecekseniz şu an gelin. Çünkü kulüp yani açık ama başvurabilirsiniz. Belki Erdal, Abdullah, Ercan diye şey yapar yani, atabilir. Eren, bak şunları çok seviyorum. Eren, Okan, Cemo, bir de Cemok. Ünal. Şu beşliyi seviyorum işte. Diğerlerini bana ne ya. Ya yine aynı yere giriyorum yarım saattir. Neyse arkadaşlar. Şimdi biz size göstereceğim yer. Ha, bir de kulübe geleceksiniz diye şöyle şeyi de göstereyim. Bu arkadaşlar ligimiz ama lig zaten başlayacak. Bakın arkadaşlar. Burada bugün yani yarından itibaren yeni sezon başlayacak. Ondan gelin arkadaşlar, doldurun kulübü. Lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Live'la maçımız var arkadaşlar. Ondan ben biraz bizimkine saldırmışız. Bir de yardım edelim. Yardım edelim. Hediye! İlk baştan hediye. Ünal tabii ki çok fazla. 20. Bayağı iyi. Bir de ikişerli gireyim. Yes. 4. En fazla üçlü. <gasps> <gasps> Bu kadar şanslı birisi görmedim hayatımda. Ya işte bura şanssızlık işte arkadaşlar. Gol. Buna bayağı bir kestik arkadaşlar. Rakibin 5000 geçmesi lazım. Zaten arkadaşlar ben de öyle bir şey yaptırmam yani. Şimdi kime yardım etsem? Haberler. Ne oldu? O gün hediye buldum. Sana gol atmaya. Gol atmaya çalışmış. Biraz da şunu kasalım. Ama yapma bunu işte. Çok iyi arkadaşlar. Ben bu aralar bayağı iyi. Gol. 280 geldi. Bu arada arkadaşlar tavsiye verin biraz. Ah. Bir beşli bassak mı acaba? Beşli. Oh my god. %100 şanslı Kerem Çınar. Bunu bayağı kastım. Bunu çok kasmamışım. Kastım dedim de yani. Yok, birli gireceğim bunda. Pırt çıktı. Cidden pırt çıktı. Eldiven geldi. Güzel. Eldivenler dolu olunca arkadaşlar bir tane daha eldiven çıkınca neydi? Burada enerji veriyor. Arkadaşlar şu enerji yeri var ya, işte o enerji yerinde arkadaşlar koda Grozma 1907 yazarsanız orada indirim alacaksınız arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım ve diyecekten dedim size arkadaşlar bunu. Bak geldi yine. Hediye. Çok güzel. Kimler var? Erkan falan, Eren var da. Ya Erkan'a vereyim ya. Çok çünkü. Çok gelecek Erkan'a. Eren'i de seviyorum ama baksana Erkan'a 20 gelecek. Ondan Erkan'a vereyim.
Hadi. Oo, bir şey oluyor ama. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar az önce enerji görmediniz. Bu sefer beşli basacağım. Ya ama çok güzel hediye giderdi ya. Ah ya. Ne güzel. Bu arada arkadaşlar az önce bana enerji çıktı. O hayatta bir kere gelebilir sadece. Bir de üçlü basmıştım. Bunu da hemen açalım. Güzel. Seviye mi atladım? Aa, 85 ne ya? Cidden 85 ne arkadaşlar ya? Hadi. Yes. Güzel. Ne? Oldu. Evet arkadaşlar. Malatya'da yine sonunculardan. Ve arkadaşlar buradan sizin için bir gold. Dün başladım oyuna, ne güzel oldu. Sizin için bir 5 gold'dan 160'a çevirdim bunu. Dur ya. Tam hesap yapak. Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Şimdi geldim arkadaşlar. 10. 10 geldi ama 10 basmam ben. Aa! Kaleci eldiveniydi ya. Arkadaşlar hala o şoku atlatamadım bu arada. Abi 5 mi bassam? E ben ne anladım bu iş? Bu ne ya? Hepsi karma karışık. Hediye. Kime hediye atsam? Kim var? Polat var, Taha var. Eren, Eren, Eren. Eren Elmalı.
Birli basacağım artık arkadaşlar. Benim şansım çok iyi. Hepsinde çok şey çıktı. İyi şeyler çıktı da yani. Abartma şimdi. Oyun abarttı. Cidden abarttı. Güzel şut. Gol. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 97 mi bilmem ne, onun gibi 90'lı şey 90 küsur çıkmıştı arkadaşlar. 90'ı 200'de çevirme ne yani ya? Cidden ya. Evet arkadaşlar burada hani açık. Neyse. Hep oraya giriyorum da neyse arkadaşlar. Yani bir şey istiyorsanız görün yani. Bir tane hatırlasın diye bir şey yazmıştım. Ondan. Evet arkadaşlar gelin çünkü bakın. Şurayı göstereyim size. Çok fena yemişler. Baksana Gemok falan Eren çok iyi paslar atıyor. Ünal falan. Çok iyi goller atıyor. Devre arasında böyle şeyler olmuş. Birinci dakikada shit gelmiş arkadaşlar ve son 91'de de kaçırıyorlar yine bizimkiler. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı ve görüşürüz.